Selam herkese. Şimdi ben bu videoyu oldukça kısa tutmalıyım. Çünkü sadece konuşacağım ve geçeceğiz. Birkaç şeyden bahsedeceğim. Şimdi ben Demon's Souls hikayelerine odaklanmak için inanın çok uğraştım. Ama ben zamanında Demon's Souls Let's Play'ini kaydederken o ayarları nasıl yapmışsam aynı ayarları bir türlü tutturamıyorum ve ekranda vıcık vıcık piksel piksel Demon's Souls görüntüleri oluşuyor. Ekranda yani o görüntüyü bir türlü düzeltemiyorum, öyle söyleyeyim, ve bu görüntülerle de hikaye videosu hazırlanmaz. Fotoğraf fotoğraf yayınlayıp bir hikaye videosu hazırlayabilirim. O da olmaz. Çok ağır linç yerim. Onun da farkındayım. O yüzden Demon's Souls hikayelerini belki Remaster'da bırakacağız. Çünkü yok abi yani, hani yok, güzel görüntü alamıyorum şu anda yani. Bununla birlikte de hani başka içerikler arada, hani ya içerik üretemiyorum, bir şeyler üretmeye çalışayım diye düşünürken de bazı şeyler hani yapıyorsunuz ister istemez. Yani inceleme yapmak şu anda inanın benim için çok yorucu bir iş. Gerçekten üzerimde birçok şeyin yorgunluğu var zaten, bir de onunla uğraşamıyorum. Hani en azından kısa kısa hani boş durmasın diye bir şeyler yayınlamaya çalışırken de şöyle bir şey oluyor. Ben bir şeyi beğendiğimde sen bunu nasıl beğenirsin veya beğenmediğimde nasıl beğenmezsin sen bunu ya gibi yorumlar gelince de onu da yapmayalım dedim o zaman. Yani onu da yapmayalım. Biz en iyisi her zaman daha çok böyle iyi hissettiren, daha çok böyle ilgimizi çeken liste videoları hazırlayalım dedim. Gerçi onda da şey olacak yani, emin olabilirsiniz. Sen bunu nasıl 1 numaraya koyarsın? Sen bunu 5 numaraya koymalıydın veya 10 numaraya koyduğun şey bence birinciydi gibi şeyler gelecek. Tabii ki sizin fikirleriniz de hani bizimkiler kadar kayda değer. Çünkü herkesin kendi fikri. Bizim nasıl kendi fikrimizse yayınladığımız şeyler sizin de kendi fikirleriniz. Biz ona saygı duyuyoruz ama nasıl bir numaraya koyarsın <laughs> olunca biraz garip oluyor tabii. Koyarız işte abi yani, kendi fikrimiz. Ondan sonra listelerle ilgili ben bugün bir gönderi yayınladım ve o gönderiye çok sağ olsun bazı arkadaşlar güzel cevaplar verdi. Bazı fikirler çok da hoşuma gitti. Hemen hemen hepsi hoşuma gitti. Aslında bazıları daha yapılabilir gibi geldi. Bunların arasından biraz zor olsa da en iyi 10 silah, From Software oyunlarındaki en iyi 10 silah, en iyi NPC'ler, en iyi müzikler, kötüden iyiye From Software oyunları, işte bu listeyi yaptığında sen bunu nasıl 1 numaraya koyarsın, sen bunu nasıl 3 numaraya koyarsın şeklinde tepkileri alacağım bir video yapacağım yine de. Yapacağım gibi duruyor yani. Ne yapalım artık yani, o linçi yiyeceğiz. Ve From Software oyunlarındaki en iyi bölgeler. Yani oyunun içinde böyle vay be şurası da çok güzel mekandı denilen şeyler. Ve şimdi burada kritik bir nokta var. Bir From Software oyunundaki, yani From Software oyunlarına genel olarak baktığınızda en hoşunuza giden mekan veya her oyundan birer mekan olabilir. Şu anda Demon's Souls, Dark Souls 1, 2, 3, Bloodborne veya Sekiro oynayanlar var ise Discord sunucumuza gelip bana özelden, bakın bu kısım çok önemli, özelden screenshot gönderirseniz onları değerlendirmeye alırız. Yani sizin çektiğiniz fotoğraflarla bir en iyi manzaralar, manzara bakın sadece bölge değil, güzel bir manzaradan yakalamanız lazım. HUD ekranı kapalı olursa çok daha iyi olur ve 1080p formatında gönderirseniz daha iyi olur. Böyle güzel bir manzaranın fotoğrafını bana özelden gönderirseniz, ki Discord sunucumuzun ikonu kanal bannerımızda zaten mevcut. Onların arasından seçip bir en iyi 10 manzara fotoğrafı listesi de yapabiliriz. Aslında ben bu videoyu bunu söylemek için hazırlamıştım ama diğerlerini de aradan çıkarın dedim yani. Hani neden olmasın. Evet, buydu, bu kadar. Yani başka bir şey yok. Başka bir diyeceğim yok. Ben gidiyorum. Hani bunlarla ilgili konuşuruz zaten. Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.